Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz geri dönüşüm. Temiz bir çevre, doğanın devamlılığı ve biz canlıların sağlığı için çok önemlidir. Her gün tükettiğimiz ya da bozulan, artık kullanmayacağımız ürünleri ve ambalajları çöpe atıyoruz. Maalesef gün geçtikçe de bu çöp miktarları azalmıyor. Aksine artıyor. Kullandığımız, zarar görmüş ya da eskimiş maddeler işe yaramaz çöpler değildir. Bu maddeleri çöp kutularına, sokaklara ya da doğaya atmamalıyız. Plastik, metal, kağıt, cam, pil, bitkisel yağ gibi içeriklerden oluşan çeşitli atıklar yalnızca geri dönüşüm kutularına atılıp dönüştürülmelidirler. Peki geri dönüşüm nedir? Geri dönüşüm, tükettiğimiz ürünlerin atıklarının çeşitli işlemlerden geçip tekrar üretime katılması olayıdır. Plastik, kağıt, pil, cam, metal ve bitkisel yağ gibi atıkları birbirinden ayrıştırarak geri dönüşüme kazandırmalıyız. Çevremizde bu maddelerin her birini atabilmemiz için ayrı ayrı geri dönüşüm kutuları vardır. Bu ayrıştırma sayesinde geri dönüştürülen maddeler yenilenerek bizlere tekrar yararlı hale gelirler. Bu dönüşüme katkı sağlamak için kutuların üzerindeki uyarılara dikkat etmeliyiz. Ev çöplerini ayrıştırarak poşetlemeli, kullanmadığımız bitkisel yağları asla lavaboya dökmemeliyiz. Doğaya attığımız plastik, cam, pil, metal, kağıt ve bitkisel yağ gibi atıklar doğada yüzlerce yıl boyunca kalır ve kendiliğinden çözünemezler. Bu şekilde kalıcı bir çevre kirliliğine sebep olmakla birlikte toprağı ve suları zehirlemeleri sebebiyle biz insanlar da dahil olmak üzere birçok canlının yaşamını ve geleceğini tehlikeye atarlar. Bir ton kullanılmış kağıt geri dönüşümle kazandırıldığında tam on altı adet çam ağacının kesilmesini önlemiş olur, biliyor muydunuz? Atık yağların geri dönüşümüyle ise biyodizel adı verilen bir yakıt türü elde edilir. Meyve ve sebze atıkları da tekrar meyve ve sebze yetiştirebilmemiz için toprağa besleyici doğal gübre olarak kullanılabilirler. Az atık çıkarmak, tekrar kullanmak ve geri dönüştürmek çöp miktarının oldukça azalmasını sağlar. Geri dönüşüm sayesinde doğal kaynaklarımız korunmuş olur. Ayrıca enerji tasarrufu yapmış ve atık miktarını azaltmış oluruz. Tüm bu sağlıklı döngü aynı zamanda ülke ekonomimize de katkı sağlar. Tükettiğimiz maddelerin geri dönüşüme kazandırılmasıyla doğadan aldıklarımızı tekrar doğaya verebilir ve böylece doğanın dengesinin bozulmasını az da olsa engellemiş, onu hepimiz ve geleceğimiz için korumuş oluruz.
Birlikte cevaplıyoruz kısmına geldik. Doğru yanlış sorularım var. İlk sorumla başlıyorum. Sizler cümleyi okuduktan sonra doğru ya da yanlış diyorsunuz. Ben de hemen yanına yazıyorum. Haydi bakalım. Birinci sorum. Kağıt atıklar rastgele çevreye atılabilir. Doğru mudur, yanlış mıdır? Hayır, kağıt atıklar geri dönüştürülebilir atıklardır ve bu sebeple kesinlikle rastgele çevreye atılamazlar. Hiçbir şey gibi. Bu yanlıştır bu yüzden. Meyve ve sebze kabukları geri dönüştürülen atıklardır. Evet, bu doğru bir cümledir. Meyve ve sebze kabukları tekrar kullanılabilir, gübre olarak dönüştürülebilirler. Bir sonraki cümle. Atık cam şişe ve kavanozlardan yeniden şişe ve kavanoz yapılabilir. Elbette doğru bir cümle. Atık cam şişe ve kavanozlar geri dönüşüm kutularına atılarak çeşitli işlemlerden geçirilir ve yeniden şişe ve kavanoz olarak bizlere döner. Dördüncü cümlem. Geri dönüşüm sayesinde kaynaklar çabucak bitmez. Evet, geri dönüşüm sayesinde kaynaklarımızı dengeli kullanmış oluruz. Beşinci cümle. Metal atıkların geri dönüşümü olmaz. Hayır, bu yanlış bir cümle. Neydi? Plastik, cam, pil, metal, kağıt ve bitkisel atıkların geri dönüşümü yapılabiliyordu. Altıncı cümlem. Atık piller ayrı bir yerde biriktirilmeli ve pil toplama kutularına atılmalıdır. Elbette diğer birçok atık gibi, birçok geri dönüştürülebilir atık gibi her biri ayrı ayrı kutularda biriktirilmeli. Piller de aynı şekilde ayrı pil toplama kutularına atılmalı ve orada biriktirilmeli. Son cümlem, geri dönüşüm ülke ekonomisine katkı sağlar. Tabii ki geri dönüşüm diğer birçok faydasıyla birlikte ülke ekonomilerine de katkı sağlar. Doğru bir cümle. Size bir ödevim var. Hayat Bilgisi Öğreniyoruz kitabımızın seksen beş ve seksen altıncı sayfalarını yaparak bizlere görsellerini atıyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.